Herkese merhaba. Erkan Deler'le The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok mevsimlik, çok yerinde ve tam da damak tadımıza göre bir kokteyl yapacağım. Bir vodka Satsuma Passion yapacağım. Bu üçlü birbirinden ayrı ayrı kokteyllerde yapıldı. Daha önce çok yapıldı. Mesela Bodrum'da Sandoz Shaker, Sandoz Shot, orada Satsuma, portakal suyu, limon suyu, vodka böyle bir kokteyl. Hala gitseniz kırk üstü yaş grubu kesinlikle Sandoz diye yanıp tutuşuyordur. Tabi bu arada Satsuma da Bodrum'un özel tatlarından birisi. Belki dünyada çok az yerde var. İşte Akdeniz'in kıyı kesimlerinde bazı yerlerde var ama Bodrum'unki bir başka. Tam da mevsim. Şu gördüğünüz küçücük şey bir atom parçacığı gibi, bir sıkıyorsunuz odayı komple satsuma kokusu sarıyor. Bir tırnak atıyorum. Şu an burada satsuma kokusu bana inanılmaz geliyor. Size geliyor mu kızlar? Sana geliyor mu Nil?
Gelmedi.
Selin sana geliyor mu?
Bana gelmedi.
Gelmedi mi? Dur biraz yollayayım size de gelsin.
Gelmedi.
Şu an tam kokteyller için güzel zamanında oldu. Bir on beş yirmi daha da iyi olacak. Bodrum'a kim gidiyorsa hemen getirttirin abi. Neyse şimdi bununla güzel bir kokteyl yapacağız. Bu bizim için yeterli. Bir tane kokteyl için bir tane satsuma yetiyor. Burada vodka veya cin kullanabilirsiniz. Normalde portakal suyu, limon suyu bunu ezdiğinizde vodka, biraz portakal likörü mükemmel bir kokteyl. Ama passion fruit ile satsuma inanılmaz güzel gidiyor. O yüzden birazcık da passion fruit ile ve çok az da vanilya şurubuyla onu böyle daha aromatik, daha böyle değişik bir kokteyl yapacağım. Ve hazırsanız kokteyle geçiyoruz. Shaker'ımızı alıyoruz. Ezeceğiz satsumayı. Yeşil taze olduğu için çok aromatik. İki parça bile bizim için yeterli. Diğer kalan iki parçayı süsleme olarak da kullanabiliriz. Veya evet, bu ikisi bence çok yeterli. Çok aromatik. Şöyle satsumalara çok hafif bir baskı uyguluyorum. Öyle buram buram da ezmiyorum çünkü içindeki acı tatların çıkmasını istemiyorum. Şöyle kabuğu biraz zedeleyip bırakıyorum. Daha sonra vodka veya cin kullanabilirsiniz. Ama vodka kullanırsanız daha böyle yumuşak tatlar içinde daha belirgin oluyor. O yüzden işler daha kolaylaşıyor ama birçok insan artık cin seviyor. Cin de koyabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şöyle shaker'ıma beş C L vodka koyuyorum. Kendi yapmış olduğumuz portakal likörü var. Ondan da iki buçuk C L koyuyorum. Taze sıkılmış portakal suyu. Bundan iki buçuk C L koyuyorum. Bu da passion fruit püresi. Bunu da marketlerde bulabilirsiniz. Şöyle bundan da dört C L koyuyorum. bir C L de vanilya şurubu koyuyorum. Shaker'ımı buzluyorum.
İyice shake ediyorum. Burada bir küçük tadına bakıyorum. Her şeyin tamam olduğuna inandığım anda devam ediyorum. Şöyle bir bardak alıyorum. Bardak seçimini kendiniz yapabilirsiniz. Kokteylimi süzüyorum. Pipet koyabilirsiniz. Koyma, koymasanız da olur ama pipet tüketimini daha önce anlattım. Artık azaltıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar. Tabii ki mekanlarda daha hijyenik olması için pipet tercih etmenizi öneriyorum kesinlikle, ama evde arkadaşlarınızla falan e, özellikle bu kokteylleri daha pipetsiz içerseniz veya pipetlerde sürdürülebilir için bu buğday sapı veya bambu pipet kullanırsanız ve biraz daha bizim için iyi olur. Dünyayı biraz daha korumak gerekiyor biliyorsunuz. Ne kadar az da olsa e, ne yapsak bizim için kârdır. Şöyle iki tane pipet koyuyorum. Ve üzerine şöyle iki dilim satsumayı şöyle hafiften sıkıp aromasını şöyle üzerine serpiştirip şöyle tam ortaya bırakıyorum. İsterseniz daha renkli olsun diyorsanız bir yeşillik de koyabiliriz. Şöyle bir kenarına şu şekilde böyle de olabilir. Bir portakal dilimi de koyabilirsiniz. Ve kokteylimiz bu şekilde hazır. Şöyle bir tadına bakayım. Satsuma çok severim. Gerçekten bayılırım. Passion fruit'e de bayılırım. Ne dememi bekliyorsunuz? Ne diyeyim? Arkadaşlar bu kokteyli için tam zamanı. Çok güzel. Bodrum havasını bir alırsınız. Bodrum zaten şimdi buram buram satsuma kokuyordur. Ah Bodrum'a gitsek şu an. Bir dönemler peş peşe iki üç sezon Bodrum'a gittim ben. Gerçekten her bahçede satsuma var. Böyle bara giderken o kadar basit ki bahçede ağaç böyle uzanmış yola. iki üç tane alıyorsunuz koklaya koklaya böyle Bodrum sokaklarında elinizde satsuma kokuları böyle çok iyiydi. Çok güzel gerçekten ya. Kesin bu aralar bir satsuma alın. Bodrum'a gidin. Şöyle bir satsuma kokularıyla bir kokteyl için. Yaşayın hayatı. Keyfinize bakın arkadaşlar.
Kanala da abone olmayı unutmasınlar hocam.
Kanala da abone olun. Arkadaşlar bak bedava bu iş. Bir tık yapıyorsun çıt çıt tamam bitti.
Sonra dünyanız değişiyor. Kokteyller üst üste geliyor, likörler geliyor, doğallık geliyor, ucuzluk var. Daha ne yapalım? Hadi görüşürüz.